Hiçbir şey göremiyorum güneşte. Herkese günaydın. Şimdi tam çıktım. Otobüse doğru Allah. Otobüse doğru yürüyordum. Sonra bir anda ay ne kadar güneş yapıyor. Bir anda babam aradı. Dedi ki arabayla git. Ben de dedim çok büyük gelişme. O yüzden kaçırmadım. Şimdi arabaya bindim. Gidiyorum. Herkese günaydın. Biraz bitik bir haldeyim. Dün tam anlamıyla bir video çekemedim. O yüzden bugün Deniz'le olan videomuzu izleyeceksiniz. Ve dünle bugünü birleştireceğim falan. Bugün şu an yine geç kaldım. Cumartesi pazar daha iyi çalışıyorum gibi geliyor derken cumartesi pazar daha da kötüleşti ben peki. Neyse bugün onu toparlamaya çalışacağım. Saatlerimiz yine 11.30-12 arası. Bir 8.30'a kadar falan kalırım diye düşünüyorum kütüphanede. Bakacağız. Bugün yapmam gereken bayağı bir şey var. Ayt fen ve Ayt matematik çalışacağım galiba full. Aynen, bir de hızlı okuma. Bu şekilde. Bu arada bir önceki videoda bahsetmiştim ya, çenemi çok sıkmaya başladım diye. Artık o kadar ağrıyor ki şu anda böyle burnuma kadar ağrım var yani yüzümde. Kötü bir şey bayağı.
Evet, toplulukta paylaşınca burada söylemeyi unuttum. Kuzenlerimle birlikte şuradan da böyle bir şey giydim. Hemen kombinke yapıyorum. Sinemaya gidiyoruz. Çilek, görüşürüz. Öyle. Bu arada gün geçtikçe daha iyi alışıyorum sanırım gözlüğe. Hafiften de hoşuma gidiyor gibi oluyor. Çözemiyorum. Bazen hiç sevmiyorum falan. Garip garip işler. Şimdi bakıyoruz. Evet, şu an sinema tayfası hazırlanıyor. Eslem! Ne izleyeceğiz?
Abla. Bu inmiyor bu aşağıya.
Hangisi? Tamam ben indiririm.
Şu
Sen söyle bakayım biz nereye gidiyoruz?
sinemaya. Vay, mavi mavi. Bugün sinemaya geldik ya. Nerede o zaman tavadan kayıtacılar?
Şimdi kocaman ekranda çıkacak şimdi, tamam mı?
Anne şu ışıklar kapanacak mı?
Eslem ilk defa sinemaya geliyor.
Sanki bizim için olmuş gibi hiç kimse yok vallahi.
Ama gelecekler.
Vallahi.
Aa, gözükmüyoruz Eslem. Heyecanlı mısın?
Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Abla dışarıya nereden giriyoruz?
Şuradan indik de şuradan girdik ya.
Selamünaleyküm, üstten geliyor.
Mert abi biliyorsun işimiz var.
Şuradan da kafam çarpacak gibi.
Geldik. Çarpışan arabaya bineceğiz. Film bitti.
Abla bugün siz, biz senle Ayşima, baba, biz geldiydik ya.
Ne?
Siz bak, siz. Abla sinema iyi geldi ya.
Ay öyle mi?
Evet, yarın da gel.
Allah, arkamızdan biri bizi dürtüyor. Oo.
Herkese selamlar. Uzun zamandır olmadığım kadar kötü bir haldeyim sanırım ama direkt düzeltiyorum. Şu şekilde açıklayayım. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Yani bu videonun açılışını 3-4 defa yaptım ve asla devamını getiremedim. Bu yüzden de günlük vloglar gelemedi. Şöyle anlatayım. Gerçekten yani bir şeyleri yetiştiremedikçe stres yaptım ve stres vücudumda işte yaralar, bahsetmiştim ya çenemi sıkıyorum vesaire diye. Bunlar dolayısıyla hem yaralar hem işte çok büyük iltihaplı sivilceler olarak bana çok kötü bir geri dönüşü oldu ve ben ne yataktan kalkabildim ne düzgün ders çalışabildim ve konusunda yani çok sıkıntı çektim. Hala ağzımda bir sürü yara var. Ve dediğim gibi hani bir sürü büyük sivilceler çıkartıyorum. Çok acı çekiyorum bunun sonucunda. Bir sürü baş ağrısı yapıyor bana. Ve dün gerçekten çok mutsuz olduğum günlerden biriydi. Çünkü Gökhan Hoca ile görüşmemiz vardı ve ben maalesef katılamadım birkaç sebep dolayısıyla. Akşamında da hızlı okuma dersimiz vardı ve çok heyecanla bekliyordum. Hem görüşmeyi hem de hızlı okuma dersini. Görüşmeye girmek istemem sebebim şuydu. Gökhan Hoca ile konuşunca bir şekilde kendime gelirim. Onu anlattıktan sonra bir şekilde toparlarım diye hissediyorum çünkü. Ve görüşmeye giremediğim için gerçekten çok kötüydüm. Akşam yine baş ağrısı sebebiyle ilaç aldığım için uyuyakalınca hızlı okumaya da giremedim. Onu da kaçırmış oldum. O yüzden gerçekten yani böyle kendimi bıraksanız öldüreceğim bir gündü sinirden. Ve döngüye girdi resmen. Yani ben toparladıkça o haftam boşa gitti de yine stres yaptım ve işte yaralar çıktı vesaire derken öyle kötü şeyler oldu. Ama bugün biraz daha toparlamaya çalışacağım. Şimdi biraz daha mutlu hissedeyim diye pasta falan aldım. Kek, klasik bisküvili pudingli yapılan, sevmeyen yoktur. Çok basit bir pasta. Bir de kahvemi aldım. Öyle şimdi biraz ders çalışacağım. Gökhan Hoca da bu hafta Konya'ya geliyor. Umarım görüşebilirsek biraz daha iyi hissedeceğimi düşünüyorum. Toparlayacağımı düşünüyorum. Ya bir de çok açık söylemek istemiyorum ama ben dedem vefat ettiğinden beri gerçekten çok kötü şeyler yaşadım. Yani çok ayrıntıya girmek istemiyorum ama gerçekten hayatım boyunca bu kadar üzüldüğüm başka bir şey olmamıştı.
<sighs> O yüzden ve hala yani 9 ay geçti, hatta 10 ay geçti ve ben hala kabullenemedim. Yani bir sene olacak, hala kabullenemedim. Ve 2-3 kez annemlerle gitmek dışında mezarına gitmekten o kadar kaçtım ki neredeyse yani hiç gitmedim bir senedir. Hala da gidemiyorum. Çok gitmek istiyorum çünkü rüyalarıma giriyor ve birkaç kez bana küs olduğunu da gördüm. Neyse, o yüzden gitmek istiyorum yanına bir kere ama hala <laughs> gidemiyorum dediğim gibi. Bu hafta kendimde o gücü bulabilirsem inşallah Allah'ım ne olur gideyim. <sighs> Öyle neyse, çok şey yapmak istemiyorum. Sizin modunuzu düşürmek istemiyorum. Şimdi derse başlayacağım. Ne yapacağım onlardan bahsedeyim biraz. Yeni bir ajandaya not alacağım. Biraz daha yine ders çalışma isteğim artsın diye. Bilgi sarmalının denemesini yeniden YKS'nin ilk denemesiydi bu. O yüzden Opti'yi kodlayacağım sisteme. Sonrasında şurada gördüğünüz kitaplardan hangilerini seçersem öyle karmaşık bir şekilde ilerleyeceğim. Çünkü net bir şekilde hevesim olmadığından biraz geometri çözerim, biraz Ayt fen çözerim, biraz Ayt matematik falan. Öyle karışık ilerleyeceğim. Siz de izlersiniz <laughs> zaten. O zaman aralarda yine görüşürüz. Herkese selam. Az önce 2,5 saatlik bir etüt yaptım. Ardından da 1 saat mola verdim. Bu çıkmış sorular kitabından matematik kısmında tamamen bitirmiş oldum. Fizik ve kimya da tamamen bitti. Geometri, biyoloji ve sosyal kısmı kaldı. Buradan da dini bitirmiştim zaten. O yüzden dedim ki hızlı bir şekilde bugün buradan ilerleyesim var. Bugün buranın geometrisini de bitiririm diye düşünüyorum. Hatta belki biyolojisi de biter. Ama emin değilim tabii. Daha Türkçesi var, pardon, onu unutmuşum. Büyük ihtimalle geometrisi biter şimdi. Ama ondan sonra ne kadar ilerler bilmiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde tekrardan buradan devam edeceğim. Bu arada bu kitap Çap'ın kitabı. Çok fazla yorumlarda ve ilk gösterim yaptığımızda falan soruyorsunuz. İşlerden İlayda 5 koduyla indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Kitapisler.com'dan. Onun dışında zaten burada yazdığı gibi TYT ve MSÜ'nün çıkmış sorularını içeriyor. 2014 ve 2022 arası. 2022'de dahil. Kolaydan zora bir dakika şöyle göstereyim. Mesela Kolay sorular başlıyor. Ardından orta sorular, en sonunda zor sorular var. Bu şekilde tüm yılları sıralamışlar. Biraz kalın bir kitap ama Tyt ve MSÜ için yani bütün dersler var. Kitabın tek sıkıntısı, bakın şöyle göstereyim. Biraz elimden büyük ve küçük olduğu için yani burada mesela çok sıkıntı değil ama özellikle problemler kısmında bakın. Şurada mesela. Özellikle şöyle problemler kısmında bayağı zorlanmıştım. Bu şekilde bu arada şu soru bence güzel bir soru. Ayrıyeten güzel bir yanı da mesela az önceki soruyu gösterdim ya, onun sonucu burada. Tüm çözümleri kitapta bu şekilde bulunuyor. Herkese selam. Şimdi bir saat hızlı okuma yaptım. 20 soruda paragraf çözdüm. Şimdi videoyu kapatmaya geldim ama ilk olarak çekiliş açıklayacağız. Biliyorsunuz ki yeniden Yks ile birlikte size bir deneme paketi hediye etmek istemiştik. Şimdi de o kişiyi açıklayacağız. Daha fazla çekiliş için abone olmayı unutmayın. Çünkü çok sık çekiliş yapacağım bu zaman içerisinde.